Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. 1 Şubat Salı Adana At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar Adana'ya geçmeden evvel kısaca bir Urfa analizlerine bakalım. Kurgumuz 5'te kaldı arkadaşlar. Altılı ilk ayında 12, 13 numara yeni gelin geldi. Sizlere önerdik. Burada 2 numara Rebel Kit geldi. Önerdik. Rebel Kit geldi. Burada 6 numara Yeltay Bey geldi. Önerdik. Burada 9 numara Dere Faşi geldi. Size söyledim arkadaşlar. Ben 6 numara Banko'nun rakip 9, 9 dahil edildi. Buraya 4-10 dedik. 12 numara Sibu geldi. Biz buraya yattık arkadaşlar. 10 numara Altan Banko'du. Rakip 4 numara dedim. 13 numara Sibu geldi. Bize yoktu. Burada 4 numara 20 Baba geldi. Sizlere önerdik arkadaşlar. Kurgumuz 5'te kaldı. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yarına bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitleler ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmak, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Adana'da gün üzerinde 7 koşu bir program vardır. Saat 3'te birinci koşuda 7 plasa başlar. Saat 3.30'da ikinci koşuyla altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. 7 plasa oynamak isteyen arkadaşlarımız için. Arkadaşlar şartlı bir 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Burada 90 tane bir kez koşacak. Ayakları yere düz bassın. Burada ilk atın 7 numara Nivmo. Daha sonra 6 numara Vulkan Mücahit Bayır'la. 7-6 arkadaşlar. 7 plasa için yeterlidik. Saat 3.30'da ikinci koşu altılı ganyan başlar. Ankara 14. Yamak 1 4'te yukarı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar hepsi aprantidir. Buraya atın 8 numara Baba Ramazan. Daha sonra 7 numara Uçan Esas. Daha sonra 2 numara Oğlum Ahmet. Daha sonra 1 numara Bayçil. Arkadaşlar bu 4 at orta ölçekli pula için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 4 numara çifte telli.
10 numara Hat Hat ve 5 numara Pis Kralı'nı değerlendirebilir. Daha sonrasında da isteyen arkadaşlarımız burayı kapatabilir arkadaşlar. Aplatik koşuluyor arkadaşlar. 7 ile 8 takipte bir at arkadaşlar. 2 numarada takipte bir at. Başlıkta kaliteli bir atlar arkadaşlar. Çalışmalar da güzel. Saat 4'te 3. koşu. Satış 1. 4'te yukarı İngilizler. 1900 metre kum. Buraya atım 5 numara Bordo Mavi. Daha sonra 1 numara Karavigo. 3 numara Hasan Efe. 7 numara Mr. Rain. Arkadaşlar orta ölçekli kula için bu 4 at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 2 numara Konton U ve 4 numara El Rapido'yu değerlendirebilir. Saat 4.30'da 4. koşu. Altılı 3. ayağıdır. Şartlı 4. 4 yaş Araplar 1400 metre kum. Burada 2 numara Bordo Mavi alt açı bankıdır. Kocakay'la. Sana bir rakip önereceğim. 7 numara Kral Tunca. 2 numara alt açı bankıdır. 2 numara Bordo Mavi alt açı bankıdır. Rakip ben 7 numara Kral Tunca diyeyim arkadaşlar. Saat 5'te 5. koşu. Altılı 4. ayağıdır. Kısa vade 6. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum. Burada 4 numara Gold Dissing diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar işte bu atı önermezken ben sizlere öneriyordum. Bu yabancı menşeli bir orijine sahip. 4 numara Golden Dissing banko diyeceğim arkadaşlar. Saat 5.30'da 6. koşu. Altılı ayağın 5. ayağıdır. Şartı 1. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Burada da 9 tane time kez koşacak. Ayakları yere düz basır. Burada ilk adım 3 numara Allah Draka. Daha sonra 5 numara Lakeman. 1 numara Puranes. 6 numara Tefubay. 6 ile 8 ekridir. Orta çekili için bu 4 yeterlidir arkadaşlar. Bir de burada bir dişi kurtelen atı var. 9 numara. Büyük oynayan arkadaşlarımız da bu 9 numara Space Walk'ı dahil edebilir.
Yarın 9 numara büyük bir ihtimalle geri plana çıkacak. Her ihtimale karşı yazalım arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız dairesi. Saat 6'da 7. koşu. 6'lı son ayağıdır. Handikap 16. 4'te yukarı İngilizler. 1900 metre kum. Burada 2 numara Lakers Muhammed Özdemir atı yaparsa kazanır arkadaşlar. 2 numara Lakers 6 açı bankodur. İsteyen arkadaşlarımız direkt bankoda atabilir. Rakip 4 numara Babaron, 5 numara King Sepet, 10 numara Leon Ross, 7 numara Plasin Boy. Arkadaşlar bu arkadaşlar da yarın mesafe 1900. 1900'ü bitirebilir mi bitiremez mi? Ona bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Daha sonra 9 numara Pis Ruby, 1 numara Sudoku, 6 numara Pro diyeceğim arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar. Ya Lakers'ı tek atacağız. Lakers gelmezse çok atın geliri var arkadaşlar. Ya Lakers'ı tek atacağız ya da sıralamaya göre at alacaksınız. 4, 5, 10, 7, 9, 1, 6. Hatta 8 numara Divin Speed de var. Bundan 10 gün evvel koşusunda size önerdim. 11 numara da var arkadaşlar. Kaltelen. Yani burada Lakers gelmese bütün atların geliri vardı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar ben Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak. Lakers 6 açı bankodu. Daha sonra sıralama verdik. Kafa atmaya gidecek bir koşu. Buraya 4 at önerdik. 3, 5, 1, 6. Bir oynayan arkadaşlarımız 9 numarayı değerlendirebilir. 4 numara banko dedik. 2 numara alternatif banko dedim. Sadece bir rakip önerdim. 7 numara Kral Tunca dedim. Buraya 5, 1, 3, 7, 2, 4 dedik. 5, 1, 3, 7 orta ölçekli kullanıcılar için yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımız 2 ile 4'ü dahil edebilirdik. Buraya 7, 8, 2, 1 orta ölçekli kullanıcı için yeterlidir. Daha büyük oynayan arkadaşlarımız 4, 10. Daha sonrasında da isteyen arkadaşlarımız 4, 10, 5'lik. Daha sonrasında da kapatabilirler. Arkadaşlar ben Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umuyorum başarılı oluruz. Umuyorum size bir faydamız olur. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atılmaya çalışın. Beni dinlediğiniz için evde teşekkür ederim. Bol şanslar, iyi akşamlar dilerim.